Biliyorum.
Evet, ben spikeriniz Arben. Bu vatandaş Abdullah Gürbüz. Ee, Manisa'da Süreyya e, Ormanı'ndayız. Sinyalci Özcan'ın yanına röportaja gidiyoruz şimdi. Sinyalci Özcan işte ayakkabısız kalmış. Mağdur durumda. Fenerbahçe aşkı için işte ayağının arasındaki pisliklere bakın.
Ya siktir lan bak.
Küfür eden şahıs bu. Sinyalci Özcan, kameraya bakar mısın?
Hadi oğlum. Ya oğlum.
Sinyalci. İşte.
İşte falan yapmışlar öyle size. Hayır.
Sinyalci Özcan'ın ayakkabısı şu anda kendisinden çok uzaklarda.
Hadi bak alıyorsun öyle ayakkabıyı. Orada bir ton millet bize sen öyle elinde ayakkabıyla koşturuyorsun. Biz de erkek koyuz ya arkandan gelip koşturacağız.
Evet.
Bir ton millet gülüyor.
Sinyalci Özcan'ın tuvalet mermeri dişleri.
Hayret bir şeysin ya. Vallahi billahi hayret.
Trakyalı bu hayret bir şey.
Hayret be.
Aslı ya.
Cansı
Dişlere bakın işte.
Ne yapacaksın dişlerimi amına koyayım?
Kanka beklemek lazım. Sinyal gözden isyan etti kendini kesti.
Vallahi.
Gazetecileri çağırın. Manisa, Manisa yerel gazetelerinin hepsini çağırın.
Koray şu ayakkabıyı getirsene buraya zahmet.
İşte bir yapıyorlar öyle siz aklınız hayırdır.
Koray getirme ayakkabıyı, gel.
Ya bırak lan bu işleri.
Gel gel.
Getir getir Koray.
Gelsene oğlum.
Ya. Kes.
İşte yapmışlar öyle hayırdır.
Yayan geçerim.
Senin için site yapmışlar Sinyalci Özcan.
Ya neyin peşindesin oğlum ha? Kanka
Paranın
Bu konu hakkındaki görüşlerini alabilir
vallahi getir.
Özcan'ı internette
miyim?
Koray.
pazarlıyoruz. İsim vermiyor adam.
Ya sikerim.
İşte Özcan'ı pazarlayan Apo.
Oğlum götür valla ben dedim bak.
Kardeş, Özcan'ı pazarlamak <laughs> nasıl bir duygu?
Mevzuyu söyledim yani. Mevzuyu söyledim. Sen getir.
Tamam abi.
Sağ ol getir o bir şey demez.
Ne iş öyle internette?
Ceyhun. Ayakkabıyı getirsene kanka. Ya ama harbi sen.
İnternet mi internet öyle? Ne öyle internet mi internet? Aradan bağlı işte oğlum ya.
<laughs> Sesli var, sesli. Birisi sinyal yapma lan diye bağırıyor ağaçların arasından bu arada. Şahsı belirlemeye çalışıyoruz.
Lay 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 lay.
İşte sinyalci Özcan ayağa kalktı.
Tek tek oynuyor. Selamünaleyküm. Tek
Ya işte lan.
Aleykümselam.
Ne Kerem.
İşte sinyalci Özcan'ın yeni sinyal kardeşlerinden biri. Otur şöyle yanına.
İşaretimizi vur.
Oğlum ne ya? Ne
<laughs> Lan.
<laughs>
Alo.
Şşt, baksana oğlum bu kameraya.
Apo sen tam bir avrat şeysin ya. Hakikaten.
Ya koysana kadar.
Sivaslıyım.
Gel lan buraya.
Adam üç saattir atıyor sokuyor demek ki adamda bir numara var oğlum bu saatte.
Al al sokayım al.
Ya terbiyesiz herifler.
Benim sokuşum güzeldir belki sinyal.
Bıçaklar bıçaklar öyle. Terbiyesiz herifler.
Evet, sinyali tıraş ederken.
Bırak lan benim tıraşı.
Gel gel gel.
Harbiden var ya memur gibi.
Lan köseyim oğlum köseyim.
Fauller burada. yedi yirmi dört tıraşlı.
Köseyim oğlum ben.
Sorsana tribünler hakkında bir yorum abi.
Ee, Sinyal Bey, Fenerbahçe tribünleri hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Selamünaleyküm.
Paşa konusunda
Çorabınız transparan sayın Sinyal.
Paşa konusunda konuşalım öyle Kazım Kanatçı.
Ben şey ben dedim.
Tribün iyi işte.
Fenerbahçe tribünleri hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Apo şu ayakkabıyı getirsene dayı ya. Lan bütün millet orada gidiyor geliyor.
Nereye gidiyor gibi?
Fenerbahçe tribünleri hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
İyi güzel kardeşim, iyi güzel işte. Fenerbahçe tribünleri on numara.
Peki ne olacak bu? Ee, Aziz Yıldırım hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
O da iyi tamam. Ne yapayım Aziz Yıldırım'ı ya? Üç kuruş bize faydası mı var lan?
Yani olacak
Aziz Yıldırım'ın basket maçı çıkışında Aziz Yıldırım'ın elini öptüğünüz söyleniyor.
Abi şu ayakkabıyı al gel. Bütün millet geçiyor, sikeceğim ama artık.
Kemal Dinçer falan.
Vallahi sikeceğim artık.
Olimpiyat stadında Kemal Dinçer'e siz mi sinyal yaptınız?
Aa, Arben diye bir kardeşimiz aç kalmış onun yüzünden. Vallahi.
İsim söyleme. Amını siktirme sinyal.
Kilo ya amına koyayım.
Ben şöyle oldu, rahat oldu.
Abi yarraktan mısın? Lan oğlum sen ne lan daha düne kadar bilgisayarın düğmesine basmayı bilmedin.
Sinyal Bey.
Başımıza internetçi kesildi. Koray. Vallahi bak millet millet geçiyor amına koyayım.
Geçen gün kursa gitmedik ama öyle.
Sinyalci Özcan kursa mı gitmiş Apo?
Kursa gitmiş adam ya. Adam yok ben yok ama güvenlik görevlisi mi olacak? <laughs>
Devlet Demiryolları'na verdiği parayla tren aldım.
Ne bir daha bir daha alabilir miyiz onu?
Devlet Demiryolları'na verdiği parayla iki tane <laughs> tren aldım.
Vermediklerimle dört tane öldürdüm Kamil.
Vermediklerimle dört tane alırdım diyor.
Ne al oğlum bak. Bilet nereye?
Senin ben Türk hocanın amına koyayım nasıl cümle kuruyorsun?
Ya, ya salak işte kafan çalışmıyor ki sen gel. Al. Bak bilet nereye kadar?
Maç bile evet. Manisa Spor.
Ne maçı?
<laughs> Spor maçı.
Bak neredeymişim ben? Gördün mü? Nerede? Gebze.
Kütahya Gebze maçı mı? Ya ya.
Tamam. Arben amına koyayım. Arben.
Senin yolların da amına Apo yani.
Tamam hastayım Arben.
<laughs> Oraları siler Apo, bir şey olmaz.
Ha bok siler.
Görüşürüz bakalım.
Amına koyayım.
Çek lan Apo. Çek şunun bir ağzına vereyim çek. Çek şunun bir ağzına vereyim.
Evet.
Oğlum oğlum.